Atina sokaklarında Yunanistan askerleri İstanbul'a girelim diye sloganlar atıyor.
Atina sokaklarında İstanbul'a girelim sloganları attı.
Bu şuna benziyor aslında. Adamın biri bankaya gidiyor, kredi kartı alacak. Memur diyor ki bir göz fotoğrafınızı, bir fotoğrafınızı verin. Adam şaşırıyor ama veriyor. Diyor ki biz size bir hafta içerisinde haber vereceğiz diyor memur. Vatandaş gidiyor. Bir hafta geçiyor, 10 gün geçiyor, bankadan haber yok. Vatandaş gidiyor bankaya. Diyor ki ben kredi başvurusunda bulunmuştum. Ne oldu? İşte dosya numaranızı verin bir bakalım. Dosya numarasını alıyor. Bakıyorlar. Sizde kredi kartı alacak göz var ama onu ödeyecek <laughs> yok diyor. Bu da ona benziyor. Sizde bunu söyleyebilecek göz var ama bunu yapacak <laughs> göz yok. Bu ülke, bu topraklarda Sarıkamış'ta 90 bin askerimiz donarak şehit verdik. Çanakkale'de bazı kaynaklarda 150 bin, bazı kaynaklarda 300 bin şehit verdik. Şunu da unutmamak lazım. Kuzey Irak'a girdik, Suriye'ye girdik, İdlib'e girdik, Libya'ya girdik, Karabağ'a girdik. Size sadece şu kadarını söyleyeyim. Emir verilsin, akşam namazını Atina'da kılarız.